scara kabar bandar студias datang sila rezət selamat datang Almadım almadım. Alacağım Şimdi e, bizim komşumuz e, çöp kenarından geçerken e, kabak çekirdekleri görmüş. Oradan bir birkaç tane kabak çekirdeği alıp dikmiş. Diktikten sonra büyük bir kabak olduğunu görmüş. Biz de onu da gördük. Ondan çekirdek istedik. Bardaklara çillendirdik ama e, vaktimiz olup da toprağa dikemedik bardaktan kök salıp kocaman bir kabağımız oldu. Kabak yaklaşık 50 kilo civarında. Şu an tartamadık kökünden kaldırıp da. Yalnız kaldırırken bayağı zorlanıyoruz. 1,5 metre yakınlığa da uzunluğu var.